Gel oğlum dinle bak nasıl imana geliyorsun gel. Gel. Dur.
Sağ elimi kaldırdım, sol elimi kaldırdım, dili kalbe indirdim. Döndüm mevlana gibi, dilim kalbe indirdim.
Bak nasıl
Döndüm mevlana gibi. beş kırk merkez. Burada kimse yok amına koyayım.
Altından çık.
Abi bu ne? Reyhan nerede? Bravo Reyhan. Abi onu da vuramadı Reyhan.
elli dört.
Hayır Allah bismillah.
Bir de info veriyor elli dört vurdum diye.
Bak iki tane tatlı
<laughs> Az sinirlendi reis.
Konuşma artık, konuşma. Bak aslında seni sikerim diye.
Ben abi.
Bak aslanım senin amına koyarım.
Duyamıyorum ki abi, yemin ederim sağır bir oynadım.
Adamı böyle sikerler amına kodumun çocuğu seni. Ananı sikerim bir daha buraya gelirsen. Piç kursu.
Kapat lan bilgisayarı.
Çocuk ne yapsın? <laughs> Diye takılan geri zekalı bir otistik yani. Onu ne yapacaksın abi? Onun abilerini sikeceksin, abilerini. Gitsin, sonuna kadar gitsin.
Ya bir küfür etme ya.
Konuşma lan!
Küfür etme!
Atıldın lan, siktir. Git eşyalarını topla. Bak kalk lan bilgisayardan. Bilgisayarı da aldık. Bizim artık. Git lan.
Bunu var ya.
Git lan git.